Bu motorlar rekor kırıyor. Thermoakustik motor, ısı farkından ses dalgalarını yükseltmek için kullanır. Bir manyetik malzemeyi sıkıştırma ve genişleme arasında değiştirerek bir bobinde elektrik akımı oluşturmasına olanak sağlıyor. Hareketli parçaları olmadığından oldukça güvenilirdir ve diğer ısı motorlarına kıyasla yaklaşık %30 verimliliğine sahip ve oldukça verimlidir. Isı kaynakları nükleerden baca etkisine kadar her şeyi kapsayabilir. Çin'den gelen en son model yüksek basınçlı helyum kullanıyor. Yaklaşık 2 metre uzunluğunda olup 100 kW güç üretiyor. Eğer uzayda kullanılsaydı herhangi bir geleneksel nükleer güç kaynağından çok daha yüksek performans gösterebilir. Ancak thermoakustik motorun arkasındaki dahiyane tasarım sadece güç üretmekle kalmayıp aynı zamanda bir ısı pompası ve soğutma ünitesi olarak da çalışabilmesidir. Bu, onu son zamanlarda geliştirilen en çok yönlü motorlardan biri haline getiriyor.